Bu videoda array'ler ve vektörler arasındaki farkı inceleyeceğiz. Bu konu da önemli. Hani çok sık kullanılan bir şey array'ler. Çünkü ne zaman bir şey yapmaya kalksanız, kompleks bir şey yapmaya kalksanız mutlaka işin içinde vektör veya array olmak zorunda. Çünkü bir diziniz olmalı ve bu diziler üzerinden bir şeyler yapacaksınız. Mesela sizin bir dApp'iniz var diyelim. Bu dApp'in içinde sizin dApp'inizi kullanan herkes bir account oluyor ki bunları zaten ileride anlatacağız. Bu accountlar sizin dApp'inizi kullandıkça sizin elinizde bir dizi oluşuyor. Yani bir şeyler yapılıyor ve sizin elinizde bir topluluk oluşuyor. Toplu bir veri oluyor. Sonra bu toplu verileri tek tek incelemeniz gerekiyor. Bunu da for'la yapıyorsunuz ki for'u öğrendik. Bu videoda da e, loop'ları anladığımız zaman tüm konsepti artık yavaş yavaş çözmüş oluyoruz. Fakat vektörler ve array'ler birbirlerine aşırı derecede benzeyen fakat temelde çok basit bir farkı olan iki benzer şey. Bu iki benzer şeyin e, background'ı da her zaman bahsettiğim heap ve stack kavramından geliyor. Bizler stack ve heap kavramını çok iyi anladığımız için e, array'ler ve vektörler arasındaki farkı da anlamamız çok basit olacak. Öncelikle şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir soru sordum ChatGPT'ye. What is difference array and vectors dedim. Yani array'ler ve vektörler arasındaki fark nedir diye sordum. Burada bize bir cevap verdi. Dedi ki array'ler fixed size'dır. Yani değiştirilemez. Vektörler dinamik yapıdadır ve bunlara ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Zaten bunu duyduğunuzda aklına ne geliyor? Aklınıza ne geliyor? Direkt e, stack ve heap geliyor olması lazım. Ki zaten ikinci kısımda memory allocation kısmında bize apaçık bir şekilde diyor ki array'ler are allocated on the stack by default. Vektörler de allocated on the heap. Gördüğünüz gibi buradan zaten flexibility'yi okumanıza bile gerek yok. Çünkü bir şeye siz bir şey ekleyip çıkartıp büyütebiliyorsanız bu flexible'dır. Bunları yapamıyorsanız flexible değildir. Dolayısıyla vektörler flexible'dır. Stack e, heap'te saklanır. Yani bunların hepsi zaten bir kendiliğinden oturuyor. Okumanıza bile gerek kalmıyor yani. Bu nedir diye düşünmenize bile gerek yok. Şimdi bize de çok basit bir örnek veriyor. Bir tane array yaratmış. Bunun otuz iki i otuz iki olduğunu söylemiş. Yani integer olduğunu ve ne kadar yer kaplayacağını söylemiş. beş adet üründen oluştuğunu söylemiş. Yani beş elemandan oluştuğunu söylemiş ve beş tane eleman eklemiş. Biz bunlara e, çalıştırdığımız zaman kafamız karışmaması için bir iki üç dört beş altı bir iki üç dört beş yerine doksan bir diyelim. Yani array'leri doksan bir doksan iki yapalım.
doksan dört ve doksan beş. Bir de vektör yaratmış. Gördüğünüz gibi bir belli bir kapasitesi var. beş tane eleman olacak şekilde bir kapasite belirlemiş. Ardından bu beş kapasiteyi bir iki diye doldurmuş. Biz bunları seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş diye dolduralım ki hani array'ler doksandan devam ediyor. Vektörler de seksenden devam ediyor olsun. Şimdi burada first element array demiş. Şöyle first element first array element diyeyim, bunu daha kısa olsun. Bu da first vector element olsun. Bu da array'in işte ilk elemanı doksan bir ya, vektörün de ilk elemanı seksen bir. Dolayısıyla bize seksen bir ve doksan biri, daha doğrusu aynen print etmesi lazım. Hızlı bir şekilde print ln diyorum ve first elementi printleyeceğim ve tabi array'in first elementini ve vektörün first elementini printlesin ve bunu çalıştırıyorum. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi doksan bir dedi. Yani array'in ilk elemanını doksan bir olarak printledi. Sonra da seksen biri printledi. Şimdi myVector nokta push diyerek um, vektörün gördüğünüz gibi son elemanı seksen beş diye ben buraya seksen dokuzu ekleyeyim. Ekstra bir eleman ekliyorum yani. Ve şöyle bir şey yapabilirim. Şunu kopyalayayım. Vektörün son eleman elemanını logla diyeceğim. Son elemanı ne? sıfır, bir, iki, üç, dört. Bu da bununla birlikte beş oluyor. Dolayısıyla buna beş yazarsam seksen dokuzu da loglayabilirim. Peki e, bu şekilde değil de, yani şunu kapatayım. For, for, for kodu yazmayı öğrenmiştik. Dolayısıyla ben for i in my vector diyebilirim. Ve iter diyerek bunu iterasyona sokup yani her bir elemanını tek tek yazdırabiliyordum bildiğiniz gibi for'la. Bu println'in içine de i'yi yazarsam vektörümdeki tüm elemanları tek tek loglatabilirim ki biz zaten Solana'da de development ederken tek kullanacağımız şey bu olacak. Şimdi bunları da sileyim, hani kafamız karışmasın. Ve son olarak da bu print'in başına your iter, iter diyeyim ve hani bunun çalıştığını görmemiz için sürekli burası çalışıyor ve first iterasyonum seksen bir, ikinci iterasyonum iki, üç, dört, beş ve seksen dokuz olmak üzere tüm elemanlarımı görmeyi başarabildim.